Merhaba arkadaşlar. Ee, Emeviler bölümünü bitirmiştik. İslam kültürü ve medeniyetine, İslam tarihi ve medeniyetine. Şimdi Endülüs Emevileri ile devam ediyoruz. Endülüs Emevileri yedi yüz elli altı ile bin otuz beş tarihleri arasında hüküm sürmüş bir devlettir. Şimdi biliyorsunuz İspanya e, ya da Endülüs, Müslümanlarca söylenen şekli Endülüs, Tarık bin Ziyad'ın orayı fethinden, yedi yüz on birde Tarık bin Ziyad Vadi Lekke Savaşı'nda fethetmişti ya, orayı fethinden Emevilerin yıkılışına kadar, Emevilerin bu tarihten yedi yüz elli altıya kadar Abbasilerin yönetimi altında kaldı. Daha sonra yedi yüz elli altıya kadar Emevi halifesi veya işte komutanlarca belirlenen valiler yönetiyordu. Dolayısıyla bu sürece valiler dönemi anlamına gelen Asrül Vülat adı verilmiştir. Bu süreçte, bu Asrül Vülat dediğimiz valiler döneminde yirmi bir vali görev yapmıştır sevgili arkadaşlar. Şimdi Abbasi Devleti kurulduğunda biliyorsunuz Emevi hanedanından olan kimseler takip edilmiş. Hatta son işte Emevi halifesi ikinci Mervan Mısır'da yakalanıp öldürülmüştü, katledilmişti. Bu katliamdan az sayıda kişi kurtulabilmişti. Bunlardan biri olan Abdurrahman bin Muaviye yedi yüz elli beş yılında nereye geldi? Endülüs'e geldi. Burada Kayslıların yönetiminden rahatsız olan halkın, işte Berberilerin ve Yemenlilerin de desteğini aldı Abdurrahman. Son vali Kayslı Yusuf el-Fihri ile pek çok yerde savaştı. Onu yer, yendi ve Kurtuba'ya kadar olan e, çoğu yerin hakimiyetini ele geçirdi. yedi yüz elli altı yılında Kurtuba'da halkın da onayını alarak emirliğini ilan etti. Böylece ne kuruldu? Endülüs Emevi Devleti kuruldu. Yani Abbasilerin elinden kurtulup kaçan Abdurrahman geldi. Burada Berberilerin vesairenin desteğini aldı. Ondan sonra da ne yaptı? Endülüs Emevi Devleti'ni kurdu. Birinci Abdurrahman önce karışıklıkları önledi. Kabilecilikten dolayı kabilelerden asker almadı. Orduyu, orduyu, kabilecilik var ya, kabilecilikten dolayı ne yapmıyor? Kabilelerden asker almıyor. Orduyu Kuzey Afrika'dan getirdiği paralı askerlerden oluşturuyor. Ya da savaş esirlerinden oluşturuyor. Paralı askerler ve savaş esirlerinden oluşturdu. Muhalifleri, o dönemde muhalifler var. Bu muhalifleri kendi yanına çekip ne yaptı? Ee, onların muhalefetini de böylece ortadan kaldırdı. yedi yüz yetmiş sekiz yılında İspanya'nın kuzeydoğusuna, e, Saragosa'ya kadar yaklaşan Franklarla savaştı. O sırada Frankların ülkesinde iç karışıklıklar çıkınca Franklar ne yaptılar? Bölgeden çekilmek zorunda kaldılar. Sevgili arkadaşlar, birinci Abdurrahman öldüğünde yedi yüz seksen sekiz yılında oğlu birinci Hişam'a gücü Abbasiler ve Bizans tarafından da tanınan Ee, Suriye Emevi geleneklerinin hakim olduğu bir devlet bıraktı. Birinci Hişam Maliki mezhebini Endülüslerin, Endülüs'teki halkın resmi mezhebi ilan etti. Ayrıca İspanya'nın kuzeyindeki ne yaptı? Hristiyanlarla da savaştı. Yani Maliki mezhebini de ne hale getirmiş? Resmi mezhebi ilan etmiş. Ayrıca oradaki kuvvetlerle savaşmış. Hişam'dan, birinci Hişam'dan sonra yerine oğlu birinci Hakem geçti. Birinci Hakem döneminde yedi yüz doksan altı sekiz yüz yirmi iki yıllar arasında hüküm sürdü. Onun döneminde yeniden iç karışıklıklar başladı. İşte Arap ve Berberilerin yanında Muvelledun denilen unsur da ayaklandı ki bu Muvelledun İspanyol asıllı Müslümanlara verilen isimdir. Muvelledun deniyor onlara. Muvallidun. Ee, İspanya asıllı olan Müslümanlar. Bunlar da ayaklandılar. Birinci Hakem zor da olsa bu isyanları bastırdı. Hazinenin gelirlerini artırdı. İşte adaleti hakim kılmak için gayret sarf etti. Bir sürü mücadele verdi. Birinci Hakem'in oğlu ikinci Abdurrahman ayaklanmaları bastırdı. Onun döneminde tarım, sanayi gelişti. Devletin gelirleri zirveye ulaştı. İslam ve Arapça Endülüs coğrafyasında hızla yayıldı. İspanyol hükümdarların saldırılarına karşı gereken ne varsa yaptı. Endülüs topraklarını korudu ikinci Abdurrahman. Ve o yüzden o yüzden onun dönemi Eyyamül Arus. Arus pardon. Eyyamül Arus. Yani düğün günleri. Şebi Arus diyoruz yani Mevlana'nın Arus günleri. E, düğün günleri Eyyamül Arus diye adlandırılmıştır ikinci Abdurrahman'ın dönemi. Muhammed, e, Munzir ve Abdullah'ın hükümdarlık ettiği yaklaşık altmış senelik süren bir dönem başlıyor bundan sonra. Burada devleti meydana getiren farklı etnik unsur ve dini gruplar sevgili arkadaşlar ne yapmış? Çatışmaya başlamış. Hristiyanların da ülkeyi parçalamaya e, eşiğine getirmesi e, Munzir ve bu Abdullah döneminde ayaklanmaların artmasına sebep olmuş, şiddetlenmesine sebep olmuş. Ülkede birlik bozulmuş. Ülkede birlik bozulunca pek çok devlet ortaya çıkmış mı? Evet, devletçik daha doğrusu. Ülkenin siyasi ve sosyal bakımdan bir belirsizliğe sürükleyen bu olaylardan dolayı bu karışıklıkların, çarpışmaların işte artması, devletçiklerin ortaya çıkması yüzünden bu dönem Endülüsler tarafından El Fitnetül Kübra, yani Büyük Fitne dönemi diye adlandırılmıştır. El Fitnetül Kübra, Büyük Fitne diye adlandırılmıştır bu dönem sevgili arkadaşlar. Abdullah öldüğünde oğulları yerine geçmek istemiyor. Çünkü çok kötü bir durumda. Yerine kim geçiyor? Torunu geçiyor. Torunu üçüncü Abdurrahman geçiyor. Herkes üçüncü Abdurrahman'a destek veriyor. üçüncü Abdurrahman bu isyancı gruplara elçiler gönderiyor. Onları barışa davet ediyor. İşte ayaklananların önderlerini aileleriyle birlikte Kurtuba'da zorunlu ikamete tabi tutuyor. Ve isyancı grupları itaat altına alıp ne yapıyor arkadaşlar? Onların vergi vermelerini sağlıyor. Yani üçüncü Abdurrahman dedesinin yerine geçiyor. Önemli gelişmelere meydan hazırlıyor. Şimdi Endülüs'te Şiiliği yaymak isteyen Fatimiler var. Fatimiler biliyorsunuz Kuzey Afrika'da kurulmuş e, Şii bir devletti. Abbasilere bağlı bu e, Tevaifi mülüklerden biriydi. Selahaddin Eyyubi bin yüz yetmiş birde son vermişti. Burada işte bu dönemde Endülüs'te Şiiliği yaymak istiyorlar Fatimiler. Onlarla mücadele etmiştir. Sonra Berberilerle anlaşıp Kuzey Afrika'daki ağırlığını hissettirmiştir. Dedik ya Berberiler arasında İslam zaten yayılmaya başlamıştı. Güçlü bir donanma kurmuştur ve Kuzey Afrika'daki Sebte ve Tanca'yı ele geçirdi. Cebeli Tarık kontrol altına alındı. Bizans ve Germen imparatorları elçi gönderip bu dönemde Endülüs Emevileriyle siyasi ilişkiler kurdu. Bu dönemde halkın isteği doğrultusunda Nasırlı Dinillah yani Allah'ın dininin yardımcısı sıfatını alarak halifeliğini ilan etti dokuz yüz yirmi dokuz yılında. Nasırlı Dinillah yani Allah'ın dininin halifesi unvanını almış ve halifeliğini ilan etmiş. Şimdi bu dönemden sonra arkadaşlar Zevk düşkünü ikinci Hişam dönemi var. Zevk düşkünü bir adam bu ikinci Hişam. Onun döneminde Emevi soyundan olanlar onu görevden alıp yerine El Mehdi sıfatıyla Abdurrahman bin Hişam'ı göreve getirdiler. Bu da o öbürünü zevk ve sefadan dolayı görevden almışlardı ama bu da gelince El Mehdi sıfatıyla Abdurrahman bin Hişam da gelince o da zevk ve sefaya daldı. Öyle olunca ülkede kargaşa büyüdü. Gelişmeler üzerine ülkede bu zevk ve sefa yüzünden kargaşa büyüyünce gelişmeler üzerine ne ileri gelenler ne yaptılar? Kurtuba Ulu Cami'de toplandılar ve halifeliğin sonlandırılması ve bu yönetimle özdeşleşen Emevilerin de sürülmesine karar verdiler. İleri gelenler Kurtuba Ulu Cami'de toplanıyor ve diyorlar ki artık bu halifeliği kaldıralım ve bu yönetimle özdeşleşen Emevileri de ne yapalım? Buradan sürelim. Böylece ne oldu sevgili arkadaşlar? Emevi devleti, Endülüs Emevi devleti daha doğrusu yıkıldı. Her grup bağımsızlığını ilan etti ve Endülüs'te yirmiye yakın gene Tevaifi Mülük denilen devletçik kuruldu. Bu yirmiye yakın Tevaifi Mülük içerisinde en güçlüleri olan Gırnata'ya da e, yani Nasriler ya da Beni Ahmer diye adlandırılan devlettir. Gırnata, Nasriler ya da Beni Ahmer bu yirmiye yakın Tevaifül Mülük içerisinde en güçlüleridir sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar Hristiyanlar Endülüs'ü birçok Endülüs'te birçok yeri işgale başlayınca halk da Fas'taki bir devletleri de bulunan Murabıtlardan yardım istediler. Murabıtlar geldiler ve Endülüs'ü yaklaşık altmış yıl idare ettiler. Murabıtlar yenildikten sonra da bu kez Murabıtların yerine Muvahhidler geldi. Onlar da Endülüs'ü bin iki yüz on ikide Haçlılara yenilinceye kadar yönetti. Önce Murabıtlar, sonra Muvahhidler yönetmişler bin iki yüz on ikiye kadar.
Onlardan sonra da Gırnata ve çevresindeki bin iki yüz yirmi sekizden bin iki yüz elliye kadar Gırnata ve çevresindeki birçok şehir, kent kimin eline geçti? Hristiyanların eline geçti sevgili arkadaşlar.
Hocam bu şehirler günümüzde peki hala varlar mı ya? Mesela Gırnata, Granada mı?
Evet, evet, evet. Şimdi mesela e, şeydeki İspanya'daki birçok şehir Müslümanlar, orada bir Müslümanlardan kalma birçok da şey var. Saray maray var. Yani onlar, o şehirler hala e, İslami şeylerin etkileri orada görülür. Gerçi Hristiyanlar ele geçirdikten sonra birçok şeyi ortadan kaldırmışlar ama gene de İslami dönemin etkileri hala İspanya'daki birçok kentte görülür. Evet sevgili arkadaşlar, dedik ya bu yirmiye yakın tevaifül mülük var. Bu yirmiye yakın tevaifül mülük içerisinde en önemlisi, en güçleri Beni Ahmer Devleti, Gırnata ya da Nasriler dediğimiz devlet. Şimdi Gırnata ve çevresinde bulunan birçok küçük şehirde Muhammed bin Ahmer tarafından kurulmuş. Gırnata'da kurulduğu için, yani Gırnata merkezli kurulduğu için Gırnata. Muhammed bin Ahmer tarafından kurulduğu için Beni Ahmer Devleti diye adlandırılır. Kuzey Afrika ile Gırnata arasındaki tek bağlantı yolu olan Septe. Dedik ya sonradan adı ne oldu? Cebeli Tarık. Boğazı zapt edilince Gırnata Sultanlığı'nın hareket alanı da daraldı. Bu arada sevgili arkadaşlar, Aragon ve Kastilya Krallıkları, İspanya'daki Aragon ve Kastilya Krallıkları birleşti. Ardından bu birleşmeyle beraber Gırnata'daki birçok şehri ne yaptılar? Zapt ettiler. Gırnata'daki birçok şehri zapt ettiler. Bunlar bin dört yüz seksen yedi yılında Osmanlı Sultanı ikinci Bayezid'den yardım istediler. Fakat biliyorsunuz ikinci Bayezid döneminde Cem Sultan olayı vardı. Ee, iç karışıklıklar vardı. Osmanlı'nın bir iç sorunu uluslararası bir boyuta taşınmıştı. Bu yüzden bekledikleri yardımı alamadılar. Fakat iyi direniş gösterdiler Müslümanlar ama yiyecek stoklarının tükenmesi üzerine bin dört yüz doksan iki yılında ne yaptılar? Teslim olmak zorunda kaldılar. Müslümanlar teslim olduktan sonra işte bu Aragon Kastilya Krallıkları da birleşti. Buradaki birçok Müslümanı ve Yahudi'yi ülkeden çıkardılar. Ya da din değiştirmeye zorladılar ya da katlettiler. Bir kısmını ülkeden çıkmaya zorladılar, bir kısmını din değiştirmeye zorladılar, bir kısmını da ne yaptılar? Katlettiler. İşte bu dönemde bağımsız denizcilerden Hızır Reis ve Oruç Reis bunların bir kısmını ne yapmıştır? İspanya'dan kurtarıp getirip Osmanlı ülkesinde bir kısmını İstanbul'a, bir kısmını işte Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki topraklarına ne yapmışlardır? Bu e, İspanya'dan kurtulan Müslümanlar ve Yahudiler yerleştirilmiştir sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, İslam tarihi ve medeniyetini Endülüs Emevileri ve Endülüs Emevilerinden sonra kurulan e, bu Tevaif-i Mülük devletlerinden Beni Ahmer, Gırnata ya da Nasrilerle sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.